Biraz. Çünkü çocuk.
Güven Usta'da ayrı bir ekran ışığı var ya.
Var var. Bir karizma var.
Herkes de yok.
Bir manken, bir sanatçı. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Neler yapıyorsun? Şifalar mı hazırlıyorsun?
Hoş geldin. Evet.
Güven abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Şöyle geçelim mütevazi tezgah.
Hadi buyur.
Hayalimdeki mekanı yapmışsın ha. Dönerci açsam böyle bir şey açarım herhalde. Bak ev de burada. Hanım da dizinin dibinde. Kafan rahat. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yenge kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Güven abi şöyle beş dakika alacağım senden. Tamam. Güzel şöyle bir çekim yapalım.
Tamam.
Mekancıcı iş. İlla ki diyor Güven abi. Böyle diyor kardeşim kolay gelsin.
Hoş geldin abim benim.
İlla ki diyor arkadan diyor odunu diyor. Dayayacağım diyor. Gürgeni diyor.
Evet.
Közde olacak diyor. Öyle.
Tabii.
Niye tüpü dayamıyorsun?
Bu daha lezzetli, daha sağlıklı bizim
Sağlık her şey.
Değil mi?
için. Evet. Fiyatı yüksek olabilir ama bizim için daha mantıklı yani.
Ya biraz tabii şimdi dört, biraz önce
Kaliteden ödün
Yani
konuştuk, dört bin lira mı oldu tonu? Ne öyle bir şey?
tonu üç bin beş yüz dört bin lira tonu.
Ya ya gürgen.
Evet.
Dostlar gürgen alevinde pişiyor.
Gürgen, evet. Gürgen odun. Evet.
Bunun özelliği isi yok, pisi yok.
Evet. Elektriğimiz de geldi çok şükür.
Oh bak bir enerji verdik.
Sen geldin, e, güneş geldi.
Oh abim benim ellerinden öperim.
Güneş açtı. <laughs> Gözlerinden öperiz canım.
Şimdi bana senin biraz sen ilginç bir adamsın. Mayonezini kendin yapıyorsun.
Evet. Mayonezimi kendim yapıyorum.
Sosunu hazırlan.
Kaliteden ödün.
Sosumu kendim yapıyorum.
Şöyle bir görelim.
Acı sosumu kendim yapıyorum.
Oh onu bir karıştır hele.
Evet, acı sosu bu.
Seni bu iyi daha geçen yediğin o bizi kavurdu biraz.
Evet, acı acı sos. Biz bunu pişiriyoruz, böyle bırakmıyoruz yani.
Oh.
Bu da domates sosumuz gene.
Şimdi bir dakika şu o zaman bu dip sos dibine sürüyorsun.
Evet. Evet, bunlar dip sos ikisi, ikisi.
Bunu üstüne döküyorsun.
Bu da en üstte.
Ya var ya. Sizler çok fenasınız. Bu Adana Arapları lezzet sizden soruluyor. Sizden soruluyor. Siz bu işin kitabını yazmışsınız. Ben videomda söylüyorum bana kızıyorlar.
Evet, elimizden geldiğini her güzel, yani güzel şeyleri yapıyoruz.
Şu ellerde, şu ellerde lezzet var.
Evet. Evet. Bunlar olmazsa zaten olmaz.
Aynı salataya bak. Şu marul salatasını ben de yapayım. Sen de yap. Aynı malzemeden yapak.
İşte el lezzeti fark ediyor.
Seninki farklı oluyor. Ya el almışsın sen.
Evet. El lezzeti.
Senin boğazından hiç kötü lokma geçer mi? İzin verin mi? Gidip de marketten bir peynir alman kolay kolay.
Yani.
Yenge turşuyu yapan.
Turşuyu evet, evet.
Yapıyor evinde.
Kaliteden ödün vermiyoruz.
Peynirin güzel basarsın böyle.
Evet.
Kesinlikle
En,
Bidon basma
her şey,
en
peynirin olur.
her şeyden önemli sağlık.
Salçanı yapan.
Tabii ki, tabii ki bizim salçamız ev salçası.
Heh. İllaki olacak. Gidip de marketten bir şey alman.
Evet. Her şeyimiz evde, ev işi ve doğaldan.
Evet. İşte o yüzden lezzet de
burayı kaldırın hemen.
Her şeyden önemli.
kaçınılmaz.
Yani
Şu ekmeğini bir görek. Şimdi.
ekmeğimiz
Ekmek sandığını da görebilirsin.
Oh oh oh. Şimdi burada iki çeşit, üç çeşit mi sandviç de mi yapıyorsun?
ekmeğimiz yok. O, bunu dışarıdan bu pide, bu da lavaşımız.
Bu da böyle az pişmiş aslında değil mi?
Somun
Şu
Evet.
ekmekle de yapılabilir.
lavaşın böyle çok pişmiş değil.
La, evet, yok.
Çiğ gibi yarı yarıya.
Şu an biz sacda pişiriyoruz onu.
Orada bana bir, tane, bir tane bundan yap.
Tamam, hadi hemen sacı takın.
He, saç.
Orayı kaldırın.
Elektrik kesikti diye abi şöyle yap.
Elektrik geldi hadi. He, elektrik geldi.
He, ondan kaldırmıştınız. Tamam ya da sen bilin ha. Bak hele hiç uğraştırmıyor sana.
Yo yo zaten yapılacak yani,
Yok yok takacağız abi.
Tak.
mecbur yani.
Tak sacını tak. Buraya şey mi koyacaksın sen? Saç mı getireceksin?
Şimdi kaldır.
Onun üzerinden pişiriyordun. Bak çok güzel he.
Ver ver sen.
Sen şu sacını hazırla o zaman. Şuraya soğutacaksın.
Hazır.
Aha döktük.
Sıcak mı?
Döktük, aman dikkat et annem.
Yok bir şey olmaz. Bir şey.
Ee, şimdi sos şovlar. Yenge sen mi hazırlıyorsun yoksa sosu?
Evet.
Soslar senden.
Evet, benden sorulur.
Oh oh oh.
Mayonez de benden sorulur.
Mayonez de senden soruluyor. Ne yapıyor? Sirke koyuyor mu içine? Bize, bize biraz anlat, nasıl yapıyor bu sosu? Ne koyarsın?
O devlet sırrı.
Sen ısır. Azıcık anlat ama ya.
Evet. <laughs> Devlet sırrı.
Şimdi bunun ev, ev salçası var diye biliyorum ben.
Meslek sırrı, meslek sırrı.
Domates salçamız var.
Tamam.
Domates sos, yani domates ve domates salçasıyla yapılıyor.
Oh.
Ama onlar tabii
Ama içine sen durman yine kimyonunu,
Doğal ama doğal.
tabii baharatı
kekiğini,
Hepsi hepsi
var.
elli
hepsi içinde.
Tatlı yani tabii ki.
çeşit atam. Harikasınız. Şu
Mayonez.
Burayı hemen bir silin canımsın.
heh, şu makine takılsa devam ediyoruz dostlar.
Yavaş.
Şimdi plate'imiz ısındı, ızgaramız geldi.
Evet.
Evet.
Yakışıklım eti soyuyor.
Gel bakalım hemen abi.
İkisi bir buçuk mu?
Böyle sade göğüs mü takıyor sanki?
Yok canım, karışık.
Bir tane bir, bir tane bir
Ama but az ama sanki.
Butu az kullanıyorum evet.
kızıl pul.
Butu yağı aksın diye değil mi? Böyle yumuşatsın diye.
Tabii tabii yumuşatsın eti. Fazla koyarsan o e, şey yapar yani, erime yapar.
Sade ketçap. Tamam.
Evet. Sade göğüs olduğu zaman da kupkuru oluyor.
Kupkuru olur, yenmez.
Hmm.
Nereye canım, adres söyle.
Şimdi ekmekler kurabiye. Güven abi.
Evet.
Ben valla mayonezi çok yemem ama senin burada yenge hazırlamış.
bin iki yüz seksen üç
Abi biz kendimiz hazırlıyoruz, dışarıdan almıyoruz yani.
Bana mayonez sür. Heh, şu dip, su, dip sosunu istiyorum.
Sana uzun mu
seksen beş yirmi
Acıdan.
yapayım böyle?
Az yap he, bana çok büyük yapma.
Tamam.
numara üç. Tamam canım.
Şöyle heh.
Ben hallederim. Dur. Şunları bir çıkarayım.
Sana, sana güveneyim. Dostlar burası Güneşli Mahallesi'ymiş.
Evet.
Hemen şurada mavi bir ev var, yeşil bir ev. Orası e, Yamaçlı Mahallesi oluyor.
beş yüz altmış beş sokak.
Şu Adana Pastanesi'nin arasından girdikleri zaman Karataş yolundan hemen üzerine çıkıyorsunuz zaten Bin Sokağa.
Eski bin sokak, evet.
Eski Bin Sokak.
Şimdi beş yüz altmış beş.
Şimdi beş yüz altmış beş sokak olmuş. Burada böyle lezzet sokağı ya burası Güven abi.
Evet. Bizim bu, buralar meşhur, evet.
Apranti Fatih abi var.
Bizim bura çok var, evet.
Kedi Ahmet abimiz burada meşhur. Ee, burada millet hiç kötü lokma yemez.
Yok.
Soğan.
Ee,
Pişmiş soğan var canım.
Böyle yeter mi sana bu ekmek?
bana bu yeter. Sen bunu hazırla. Hmm. Of. Bunu böyle dibine sürüyorsun.
Evet.
Güzel. Bunu günlük hazırlıyorsun mayonezini.
Bu da acı. Evet, günlük evet. Bu da acı sosumuz.
Bu da ev salçası. Bir de kapya biber mi var sanki?
Yok, bu, bu yok bunu bu, bu, bu salça değil.
Kapyadan mı yaptınız bunun salçasını? Aa. Ne bu? Pul biber mi?
Bu pul biber bu. Evet, acı pul biber.
He. Allah Allah.
Evet.
Terbiye ediliyor.
Yani evet, bu
Terbiye etmişsin.
Marina mı?
terbiyeleniyor.
Evet.
Terbiye.
Bunlar günlük.
Evet, günlük bunlar.
Günlük. Ha. Şimdi ızgaranın üzerine attık.
Hafif şöyle kimyon da atıyoruz.
Kimyon gazlı şey yapar. Rahatlatır mideyi. Torpil istemiyorum.
Yok, normal.
Herkese normal verdiğin gibi istiyorum bak demesinler sonra.
Normal, normal, normal yok. Evet, bu bizim normalimiz yani.
Var mı Instagram sayfası buranın Güven abi?
Yok benim Instagram'ım yok vallahi, daha açmadım.
Heh.
Salata veriyor muyum biraz?
Çok az koysana bana, çok az. Heh. Oo, tam ayar işte. İşte var tam benim rüyalarımdaki o sosla çimdir çimdir çimdir.
Sos. Domates.
Oy kuzum.
Uzun rüyalarımdaki rüyalarımdaki döner yaptı Güven abi.
Aç aç.
Hı. Orada şimdi bunu böyle ekmeğe böyle az da pişireceğim.
He.
Değil mi?
Pişecek, biraz daha pişecek, evet.
Heh. Çıtır çıtır olacak.
Biraz.
Ekmeği
Kurabiye olacak.
Evet.
Heh. Diğerlerini de atalım bu, şimdi. Diğerler ben şöyle geçeyim. Sırtımızda şu ateşe vererek şöyle. Heh. Diğerleri de hazırlanıyor. Yağlar hiç boşa gitmiyor dostlar.
Hayır.
Ne kadar?
Bu tamamen tavuğun kendi yağı.
Kendi yağı.
Hayvansal bir yağ.
Kendi hesabını milyon mu?
Hmm.
Sabahki
Oy kuzum diyerek yap. Güven abi daha güzel olur.
kırk mı yazdın?
Yok, bunlar böyle istiyorlar.
Daha lezzetli olur. Heh. Oy.
Buradaki, buradakiler böyle.
Hepsini.
Ver. Ver. Şu ateşe değen şey kötü olur mu ya? Kötü olur mu Allah'ın izniyle? Ayağımızı sürdük yine dostlar. Videolarımı izleyenler şimdi diyecekler abi gittiğin yeri coşturuyorsun. Bizim dükkana da gel.
Evet.
Diyenler olsa geliriz.
Beş tane, altı tane
Hmm. Ver ustam ver.
Ayağına, ayağına sağlık Fatih Baba.
Vallahi. Gelin dostlar. Burada kötü lokum olmaz bu sokakta.
Biraz daha ısınsın senin yemeğin.
Isınsın. Isınsın ustam. Şimdi diğer siparişleri de ekliyor Güven ustam.
Bunda acı var.
motorda.
Ama. Heh. Koy ustam koy.
Yok, o şeyin seçkinin.
Burada kafan rahat. Yengeyi de yanına almışsın.
Evet.
Oh, evde yakın.
O seçkinin. Senin pardon.
Geliyor. Şimdi lokmalar geliyor. Bu bir. Orada ısınacak daha. Daha kurabiye olacak desene. Bak. Oh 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 sesler.
Bunlarda sos may şey sos acı yok değil mi? Şey var var abi, hepsinde var birisi.
Ya her gün yese insan şundan sıkılmıyor ya.
Tamam, birini sade yap bunda.
Her gün yese sıkılmıyor.
Şeyi hazırla.
Belki kebap bile her gün yenmeyebilir ama şu tavuk yeniyor ya.
He, seçkini yaptı öyle.
Sen de yiyor musun Güven abi?
Vallahi ben günde yemezsem olmaz.
Öyle mi? Tamam.
Günlük benim şeyim var.
Bak et, et de tabii mangalda yakan.
Et et yok. He, o benim pazar günleri işimiz bizim.
O da yapan. O pazar ama bunu vallahi sağ olasın.
Yani yarın gel buyur. Ha, patates yok ha. Tamam.
Hı, ver ustam.
İkisi soğanlı. Soğanı ver istersen pişmiş soğanı.
Ver. Pişmiş soğan da koyuyorsun
Pişmiş
Tabii tabii.
isterlerse. O da közde.
soğanımız var.
O da isteyen. Evet, közde közde.
Oh.
Hazır soğanımız hazır.
İkisi soğanlı mıydı?
Evet.
Şöyle geliyorum.
En son o zaman.
Aynen, en son abi.
Şu aradan.
Tamam.
Hı.
Ben biraz telefonunu verebilir misin?
Tamam, bir dakika.
Hı. Onu alalım.
Fatih'im.
O tamam herhalde. Onda işlem tamam. Ellerine sağlık Güven abi.
Afiyet olsun canım. Afiyet olsun.
Hadi hayırlı işler olsun.
Ayağına sağlık canım.
Yengem ellerine sağlık.
Bu en güzeli.
Ya ben diyorum bu Güven abi sanatçı ya. Sanatçı bak. Bu onun heykeli mi desem, yağlı boya tablosu mu desem, yağlı boya. Şöyle ya Allah bismillah diyerek bir açalım.
Aha bir parça gitti. Gel. Gel al. Al kızım. Gel. Bu onun kısmetiymiş. Bir parça. Bu onun kısmeti. Şimdi ben önce şu sosları bir göstereyim. Yanımda da istedim. Böyle isterseniz alabiliyorsunuz. Buraya gelince. Bu yalnız bayağı bir acı. Burada üzerine döktüğü domates sosu. Burada da mayonez. Zaten ilk lokmaya bakar mısın? Nasıl hazırlamış adam ya? Direkt hiçbir şeye gerek yok buna. Hiçbir şey koymaya gerek yok. Ya şimdi izleyenler diyecek ki kardeşim tavuk döner yiyorsun ya. Portakallı ördek mi yiyorsun diyecekler ama Allah sağlık versin. Hepsi çok güzel. Hele böyle açık havada yenen yemekler bir bambaşka kuzum. Hmm. Geçerli. Diyorum. Bu mahallede kötü bir şey bulamazsın. Hmm. Şimdi bak bunu bir sanat çalışması yapacağım. Şöyle biraz şu mayonezden. Her zaman yemem bilirsiniz mayonezi. Ama bu sefer esirgemek istemiyorum. Hı. Biraz dur sosu şöyle dökek. Oy, oy. Hı. Şimdi bunu da Danimarka için sığıyorum. Hmm. Uzun. Oy uzun. Yani biberden de yiyeyim. Şimdi bunda şu acı sos var ya şurada. Şundan ne dursa ha. Şöyle. Şunu da şöyle süreyim. Of. Sanatkar ya bu ustam. Vallahi sanatkar. Hmm. Hı. Yok sanki geçen yediğimde daha acı gibiydi. Bu sefer alışmışız demek ki. Ama yeniyor ya. Cülük eti, cülük. Cülük eti bu. Cülük eti. Allah'ım sağlık sıhhat versin dostlar. Ben bu cülük etini yemeye devam edeceğim bak. Şöyle. Hmm, sanat. Sanat bu sanat. Gelin Güven Ustam sizin aklınızı alsın, alsın, alsın. Şundan da şöyle bir <laughs> ne yaptım ben ya? Şimdi diyecekler ki abi bizim yediğimiz dönerse bu ne diyecekler. Bu Bu Güven abinin muhteşem sanat eseri. Gelin delirsin sizi. Hadi oy kuzum diyerek yiyorum. Şifayla kalın. Bu lezzetlerden ama sakın mahrum kalmayın. Varsa karışan yazın videonun altına çökelim. Bir kamyon, bir kamyon adamla gelirim. Yazın altına kim karışıyorsa yazın çökeceğiz. Güven abiye de şimdi soracağım. Varsa karışan çökeceğiz. Oy kuzum. Hmm.